Ya dersteyim ya nöbette. Öğrencim yere düşse yanında bitenim ben. Ama her yanda vurulan benim, her yanda ölen ben. Kınamayın, artık yeter. Yasamız çıksın hemen. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte.
Çalışan arkadaşlarımız, eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek, şiddeti önleyecek, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitimcilerimize hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlenmenin yapılması talebiyle burada bugün bir aradayız. Sadece içinde bulunduğumuz eğitim, öğretim yılında Şanlıurfa Akçakale'de bir okul müdürümüz, Konuklu'da bir müdür yardımcımız, Selahattin Eyyubi'de bir öğretmenimiz saldırıya uğradı. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert şekilde ortaya koyduk, koymaya da devam edeceğiz. Bu manada öğretmen, memur, hizmetli, şef, şube müdürü demeden tüm eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir de bir defa daha buradan topyekün lanetliyoruz. Artık kınama mesajı değil, şiddet yasası istiyoruz. Ve buradan da acımızın büyük olduğunu, taziyemizin var olduğunu, o yüzden bugün derse girmediğimizi ve kalemlerimizi burada ortaya atıyoruz. Evet arkadaşlar, bir beş dakikada oturalım. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.